Herkese selamlar. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde mimari tarzıyla çok farklılık yaratan değişik bir villa tanıtmaya geldim. Villamız Fourlex'tir. 4 kattan oluşuyor. Özel otoparklı. Evinize aracınızla gelip park edip kapalı otoparkınızdan direkt üst kata çıkıp bu alana geliyorsunuz. Üstelik bir de müstakil bir havuzumuz mevcut. Toplam 400 bir villa. Sahile 5 dakika mesafedeyiz. Güzel bir havuz alanımız var. Güzel bir veranda alanımız var. Ufak bir bahçe alanımız var. En üst kattan deniz gören bir terasımız daha mevcut. Toplam 5+1 bir villadan bahsediyorum. Fiyatımız 13 milyon liradan 10 milyon 800 bin liraya düştü. Biz de hemen gelip burayı sizlere tanıtmak istedik. Dediğim gibi bizim gezdiğimiz yerlerin içerisinde değişik bir mimarisi olan bir yerden sizlere sesleniyorum. Toplam 4 kattan oluşuyor. Aracınızla evinizin içine kadar giriyorsunuz. Daha sonra üst kata çıkıp yaşam alanınız başlıyor. İsterseniz villamızı tanımaya başlayalım. Burası dediğimiz gibi bir veranda alanımız, müstakil havuzumuz mevcut. Hemen arkamda da çok geniş bir salonu olan ayrı mutfaklı bir birinci kattayız. Şöyle evimize doğru girelim. Tavan yüksekliği gayet ideal olan güzel bir yer tanıtacağım sizlere. Burası salon alanımız. TV ünitemiz yerimiz burası. Geniş, buraya istediğiniz gibi mobilyalarınızı koyabileceğiniz güzel ferah bir salondan sesleniyorum. Isı pompa yerleri takılı. Duvarlarda ledlerimiz dönmüş, spot aydınlatmalarımız mevcut. Burada bir avizemiz mevcut. Buralara da ısı pompasının yerleri hazır. Her odada mevcut. Dilediğiniz zaman elektrikli ısı pompasını takabilirsiniz. Yakında doğalgaz da gelecek. Her penceremizde şu şekilde otomatik panjurumuz mevcut. PVC olan iki tane de ayrı sürgülü kapısı olan bir salondan sizlere sesleniyorum. Dilerseniz evimizi tanımaya geçelim. Hemen burada bir koridor alanımız mevcut. Sol tarafımızda bir dolap yapmışlar. Burada diğer fazlalık eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan değerlendirmişler. Ayrı mutfak olan bir villadayız. Şöyle gösterelim. Geniş uzunca bir mutfak alanımız mevcut. Buzdolabı yerimiz, bulaşık makinesi yerimiz, fırın yerimiz. Hepsinin detayları düşünülmüş. Yukarılarda aynı şekilde spot aydınlatmaları mevcut. Arka tarafta hemen bir Fransız balkonumuz var. Her odada da normal TV ünitesi koyulacak yerleri çekmişler. Otomatik panjurlarımız da mevcut. Şöyle villamızı tanıyalım. Değişik bir mimarisi var dedim. Ben bu kattan başlamak istedim tanıtmaya. Burada da bir ortak lavabomuz mevcut. Lavaboyu görelim. Daha sonra sizlere evimizin girişinden seslenip yukarıya doğru çıkacağım.
Evet, değişik bir mimarisi olan bir yerden sizlere sesleniyorum dedim. Aracınızla normal şekilde buraya geliyorsunuz. Evinizin kapısına aracınızı park ediyorsunuz. Daha sonra da evimize doğru gidiyorsunuz. Burada da aynı şekilde otomatik açılır kapanır bir panjurumuz mevcut. Aracımızı park ettik. Evimizi açtık ve girişini yaptık. Karşımızda güzel bir vestiyer alanımız mevcut. Bir de merdiven alanı boşluğumuz mevcut. Buraya da dilerseniz kendiniz depolama alanı olarak şuraya kapatıp arkasını değerlendirebilirsiniz. Villamıza giriş yapalım dedik. Üst katı zaten size tanıtmıştım. Şöyle kapıyı kapatıyoruz. Arabamızı park ettikten sonra evimize doğru ilerliyoruz. Geniş merdiven boşluğumuz var. Hemen ilk merdivenden çıktıktan sonra size az önce tanıttığım salon alanı, havuz alanı ve ayrı mutfak alanı görmüştük. Orayı geçiyoruz. Hemen ikinci katımıza doğru ilerleyelim. Bu katta toplam 3 tane geniş yatak odası olan bir odalarımız mevcut. Şöyle bir koridor alanımız var. Sol tarafımızda hemen ortak kullanım bir banyomuz var. Orayı gösterelim. Duşakabinimiz, Hilton lavabomuz, gömme rezervimiz var. 13 milyondan 10 milyon 800 bin liraya düşmüş. 5+1 havuzlu, otoparklı, sahile de 5 dakika mesafede Sağtur plajına uzaklıkta olan bir yerden sizlere sesleniyorum. Burada bir Fransız balkonumuz mevcut. Bölge tamamen gelişmekte olan bir yer. Sürekli yeni sıfır yapılar yapılıyor. Odalarımızın kullanımı bence gayet kullanışlı. Şöyle birinci yatak odamızı gördük. Hemen bir ana yatak odamıza bakalım. İkinci yatak odamız burası. Burası ana yatak odası. Metrekare olarak hepsinden gerçekten geniş. Dilediğiniz şekilde buraya mobilyalarınızı koyup dilediğiniz şekilde dizayn edebilirsiniz. Hemen arkadaşımın olduğu yer ebeveyn banyosu. Orayı da gösterelim. Daha sonra balkon alanına çıkalım. İkinci yatak odamız ebeveyn banyolu. Duşakabinimiz aynı şekilde Hilton lavabomuz, gömme rezervimiz olan ve kendine ait bir balkonu olan bir ebeveyn yatak odasından sizlere sesleniyorum. Hemen çıktığımızda şimdi göremeyeceksiniz belki ama alt katta hemen havuz başı gözüküyor. Karşı tarafta da yeni yapılan görüyorsunuz. Drone görüntüsü çekemiyoruz. Drone'umuz bugün rüzgardan düştü. O yüzden birkaç videomuz size bu şekilde dronesuz olacak. Burada da üçüncü yatak odamızı göreceğiz. Yine bir Fransız balkonu olan kullanışlı yaklaşık 12-13 metrekare civarında bir odadan sesleniyorum. Burada da aynı şekilde yatağınızı koyup bir ikili ya da üçlü dolabınızı rahatlıkla yerleştirebileceğiniz bir odadan size seslendim. En üst katımıza çıkalım. En üst katımız en ferah yerimiz. Deniz görüyor. Çok geniş bir terasa sahip. İki tane de geniş yatak odası olan Bir kattan sizlere sesleneceğim. Yine aynı şekilde hemen merdivenden çıkar çıkmaz ortak bir banyomuz var. Yine aynı şekilde duşakabinimiz, Hilton lavabomuz, gömme rezervumuz mevcut. Burada dördüncü yatak odamıza bakalım. Tavan yüksekliğimiz çok geniş. Gerçekten. Ve ev hani normal şartlarda en üst katlar sıcak olur. Evin her odası şu an serin. Size onu garantisini verebilirim. Bu odamızdan baktığımız zaman karşımızda Saattur Denizi, Mavişehir Denizi'ni görüyorsunuz. Hemen karşımızda Yunan adaları mevcut. Onları daha net geldiğiniz zaman görebilirsiniz. Buradan 5. yatak odamıza bakalım. Bence fiyat düşmüşken böyle bir villa, böyle bir ev hayal edenler buraya gelip görmeli. Değişik bir ev. Arabanızla evin içine kadar girip hemen kendinize ait müstakil bir havuz alanı olan 5+1 ebeveyn banyolu, ayrı mutfak, geniş salonlu, kullanışlı bir yer geziyoruz. Sıfır bir ev, hiç oturulmadı. Buradan teras alanımıza çıkıyoruz. Çok geniş, ferah, güzel bir teras alanımız mevcut. Şöyle genişten gösterelim. Buraya dilediğiniz zaman daha sonrasında isterseniz kapatabilirsiniz. Aynı zamanda takası açık. Daire olur, araç olur, arsa olur. Bu bölgelerde mantıklı, değerinde olan yerleri takas olarak da değerlendirebilirler. 10 milyon 800 bin liradan pazarlıklı bir 5+1 ev gezdirdim sizlere. Şuradan da deniz manzaramızı görelim. Dilerseniz buraya da düzleştirebilirsiniz. Terasınızdan daha net deniz manzarasına hakim güzel bir yer elde etmiş olursunuz. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. 10 milyon 800 bin liraya bu mülke sahip olmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.